Selamünaleyküm arkadaşlar. Çiçekleri sulayalım beraber. Ee, çamaşır makinesine, değil, kurutma makinesine şey attım. Ha, montları attım. Bir kere attım arkadaşlar. Bir kez daha atılacak. Bu dar şortumu giydim. Biraz oldu. Biraz olmadı. Şimdi yarın biz tatile gideceğiz arkadaşlar. Onun için çiçeklerim dedim hani e, sulamadım kaç gündür. Hani su dökeyim de onlar da rahat etsinler diye. Arkadaşlar hemen su getiriyorum. Dün bizim Barlas yine çok hırçındı. Bu çiçeği falan, çiçeği falan böyle gülü aldı fırlatacak yere sehpanın üstünde. Masanın üstüne kaldırdı halası. Gerçekten çok hırçınlaştı yine. Dün bize geldiler. Ben nohut pilav yaptım. Çağırdım. Geldiler, annesi de. Annesini de parkta yormuş birazcık. Parka götürmüş. Ee, gerçekten hırçınlaştı. Onu şeye soracaktım ben internetten. Böyle yapınca ne yapmam gerekiyor? Soruyorum bazen, bazen de unutuyorum arkadaşlar ne yapmam gerekiyor. İşte bizim torunum böyle yapınca, hırçınlaşınca ne yapmam gerekiyor? Soruyorum da sonra unutuyorum. Sabahtan beri bir şey yapmadım ya. Yarın için dedim alışveriş yapsam mı? Yapmasam mı? Ya şimdi orada sanal market yokmuş. Sanal marketten de ben iyi rahat alabiliyorum. Çocuklar da oradan alalım diyorlar ama.
Arkadaşlar battaniyeleri e, yıkadım. Kuruttum ama biraz nemli olduğu için akşama kadar bir hava alsın. Şöyle. Çarşafı örtüyü örttü bizimkiler akşamleyin. Miray'a da ince örtü örttük. Miray'ın battaniyesi de yıkandı. E, montlar şu anda kurutmada. Yarısı, yarısını çalıştıracağım. E, şimdi hemen biraz sonra spor yapacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Balkondaki çiçeklerimi sulayacağım. Dediğim gibi sabahtan beri bir şey yapmadım. Bugün ıspanaklı yumurta yapıvereyim kolayından diye düşündüm. Yanına bir şey daha yaparım belki. Böyle işte. Ee, alışveriş yarın için dedim hani şey yapacağım. Kahvaltı yapacağız. Kahvaltılık alacağım mecbur. Ee, mangallık alacağım. Tavuk, e, köfte, sucuk. E, iki gün orada e, öğle yemeği, üç gün yiyeceğiz. Hatta gittiğimiz günde yiyeceğiz. Arkadaşlar e, köftesi, sucuğu. Ondan sonra kahvaltılık her şey. E, çerez atıştırmalık. E, meyve fazla yoktu. Kayısı ekledim ama kayısıyı çıkartır mıyım bilmiyorum. Kavun ekledim. Bim'den kahveyle e, çay, yumurta, e, yufka, böreklik kahvaltıya. E, bir içecek. İçecek ekledim Migros Sanal'dan. Maden suyu, e, portakallı, greyfurtlu içecekler var, limonlu, ananaslı. Meyve suyu ekledim falan. İçecek çok içilir. Çekirdek ekledim. Herhalde bu kadar ya. Şu an başka da e, tuvalet kağıdı falan evden birkaç götürürüz. Orada vardır zaten. E, başka da evden alacağımız bir şey yok. İşte yarın mı alsam diyorum. Onları yarın alsam da akşam bugün tavukları falan alsam dolaba mı atsam? iki üç saatlik yol olacak çünkü. Ee, ona karar veremedim. Onu düşünüyorum. Ekledim ama düşünüyorum hala. Şimdi spora başlayacağım. Ee, sabah sporu. Ee, şey beş yüz kalorilik e, kalori, kalori yakan kardiyo egzersizi yapacağım. Üstümü değiştireceğim. Şimdi kıyafetimi değiştirmeden dedim şu çiçekleri bir sulayayım. Şortum hiç olmayan şort ama şu göbek çıktı.
Ee, hiç olmuyordu ve şimdi oldu. Yani biraz sıkı mıkı oldu ama oldu yine. Arkadaşlar işte böyle bir tane daha hiç olmayan var. O da bir iki belki bir spordan <laughs> sonra olur. Böyle böyle her gün yapayım artık ben beş yüz kalori yakan kardiyo egzersizi arkadaşlar. Hem toparlıyor. E, ne yapayım değilse şişmanladım arkadaşlar. İyice göbek falan bayağı çıktı. Biraz daha azaldı gibi geldi bana şimdi. Her şeye rağmen yine de e, baklava falan yedim. Kendim hazırlık yapacaktım yarın için. Yarın gideceğiz ya. E, baklava, yaprak bilmem ne dedim. Boş ver Ayşe'ciğim, hiç gerek yok. Orada yeriz nasıl olsa bir şeyler. Hem hazırlayacağım hem oradan bir şeyler alacağız falan. E, kendimi yormaya değmeyecek arkadaşlar. Kızım da yarın gelecek Isparta'dan. Onunla mezuniyet töreni var işte Haziran ayında. Ee, hani ne giyeceksiniz falan dedi. Dedim benim dolapta kıyafetim var, eğer ki almazsam dedim. Onu giyerim. Babasının da var dolapta kıyafetler, ondan giyer. Beyaz gömlek falan giyer. Ee, kız e, Miray da bulur bir şeyler giyer. Öyle gideriz mezuniyet törenine. Kendisi kıyafetini aldı. Ben aldım onu, daha gelmemiş. Ee, bayram için aldığım kıyafetleri iade etti. Aldılar bugün, telefon açtılar. Ee, arkadaşlar e, kızım ben başka şeyler alacağım dedi. O al- alacak artık bayram için bir şeyler. Böyle işte arkadaşlar. Hadi görüşürüz bakalım. Ben balkondaki çiçeklerimi sulayacağım. Hemen kıyafetimi değiştireceğim. Spor yapacağım. Beraber e, sizin için açacağım. Çekeceğim arkadaşlar. Olmasa bugün otuz beş otuz dakikanın hepsini çekerim arkadaşlar. Aynısı olacak ama ben bugün bunları yapacağım için aynısı da olsa önemli değil arkadaşlar. Sabahleyin ne yaptın Ayşe derseniz, e, bugün ben sahura e, seher vaktinde uyanamadım. Gece iki buçukta uyandım. Kalktım bir şöyle hava aldım balkonda. Yine kalkacaktım seher vaktinde, uyudum kaldım, uyanamadım. Kalkamadım yani saat alarm kursam da. Kahvaltıyı da e, haşladım, yumurta haşladım, öyle hazırladım. E, uyuyup kaldığım için hani böyle bir e, onun için video da çekmedim. İlk videom bu olacak. Çiçekleri sulama videosu galiba. Başka da video çekmedim arkadaşlar. Görüşürüz. Selamlar gün içerisinde diğer videolarımda sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Selamlar, sevgiler.